Merhaba, sizi ve firmanızı tanıyabilir miyiz?
İsmim Doğan, e, firmamız Doğan Plastik Aydınlatma olarak geçiyor. Sektörde aşağı yukarı iki bin beş yılından beri sektördeyiz.
Ee, sabah gördüğünüz çok yoğun bir katılım var. Ee, gelişen böyle işlerle ilgili neler düşünüyorsunuz Türk ve Arap dünyasında? Ee,
Ben şimdi bu fuara ilk kez katıldık ve ben fuarı gerçekten yoğun ve alıcı olduğunu görüyorum. Ben yurt içi fuarlarına yetmiş tane yakın fuara katıldık firma olarak. Bu fuar gerçekten güzel yani. Daha önce katılmadığıma üzüldüm yani.
bundan sonrası için neler söylemek istersiniz?
Vallahi ben bundan sonra katılırız bu fuara. Sürekli devam ettiririz yani.
Çok teşekkürler.
Keyif, keyifli bir fuar. Yani gerçekten organizasyon falan çok güzel. Çok hoşumuza gitti. Zaten eleştiri olsa bunu direkt söylerdim ben.
Peki yabancı misafirlerle işbirlikleriniz nasıl oldu fuarda?
Ya şimdi bayağı görüşmelerimiz oldu. Mesela fuar başlayalı tabii şey saat ondan sonra sayarsak bayağı görüşmelerimiz oldu yani. Tabii ki bu görüşmelerin hepsi iş falan olacak diye değil. Bunun bir sene sonrası var, üç sene sonrası var, beş sene sonra müşteri arıyor. Ama yani bu fuarda iş var yani.
Çok teşekkürler.
İyi ki katılmışsınız. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.